Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz efsane bir lezzeti paylaşacağım. Aynı zamanda çok çok pratik lavaş pizza. Lavaştan pizza yapıyoruz yani bildiğiniz. Gerçekten çok çok pratik. Ya normal pizzadan hiçbir farkı olmuyor. Tadı çok çok güzel oluyor. Aynı hamur açmış gibi. Bu malzemelerimizi kullanacağız. Ekstra dilerseniz başka şeyler de koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salçamız biraz sulandırdım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik ekliyorum. Hatta bunu çekmedim ama ben sarımsak da koydum. Bir diş. Çok çok güzel oldu. İsterseniz siz koymayabilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Lavaşımın bir tanesini önceden yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerine koyuyorum. Üzerine az önce hazırladığım salçalı sosumdan sürüyorum. Ve içerisine kaşar peyniri ekliyorum. Üzerine bir tane daha lavaş kapatıyorum. Bu eklediğimiz kaşar peyniri çok güzel bir şekilde eriyecek. Ve muhteşem bir lezzet olacak. Böyle çekerken uzayacak pizza. Çok çok güzel oluyor. Üzerine tekrardan salçalı sostan sürüyorum. Sucuklarımı ilave ediyorum. Sucukları ince ince kestim ki daha güzel pişsinler diye. Mantar koyuyoruz üzerine. Her şeyi ince ince doğradım ki hemen pişsinler diye. Üzerine domates ekliyorum. Charleston biber ekliyorum. Siyah zeytin ekliyorum. Dilerseniz yeşil de ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi malzemeleri size kalmış arkadaşlar. Evinizde ne varsa o an onları ekleyebilirsiniz.
Ben mısır da eklemek isterdim ama mısır yoktu evde. Bu malzemelerle yaptım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst açık fanlı fırına yerleştirdim. Az önce dikkat ettiyseniz eğer üzerine kaşar koymadım çünkü yanıyor. Önce hemen koyduğumuz zaman daha sonradan ekledim. Tekrar fırına sürüyoruz. Şimdi kaşarımızı eriteceğiz. Kaşarımız da eridi. Dediğim gibi önce kaşarı eklemiyoruz arkadaşlar. İlk malzemelerimizi güzelce pişiriyoruz. Onlar piştikten sonra fırından çıkarıyoruz. Kaşarımızı koyuyoruz. Tekrar fırına sürüyoruz kaşarın erimesi için. Bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Pizzamıza gelecek olursak çok çok güzel oldu gerçekten. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.